Merhabalar, bugün Ford Otosan'dan Planlama ve Kontrol Yazılım Geliştirme Lideri Mert Sever ile birlikteyiz. Merhaba Mert Bey, size birkaç sorum olacak. İlk sorumla isterseniz başlayalım. MATLAB ve Simulink'i ne zamandır kullanıyorsunuz ve hangi süreçlerde tercih ediyorsunuz?
Yaklaşık 6 yıldır Ford Otosan bünyesinde çalışıyorum. Başından beri kullanıyoruz. Ben ADAS AD departmanındayım ama onun dışında genel olarak Ford Otosan bünyesi araçta bir sürü kontrol ünitesinde doğrudan seri üretimdeki müşterilere giden fonksiyonumuzun geliştirmesinde kullanıyoruz. Onun dışında araçtaki online onboard çözümler dışında offboard olarak çok verimli kullandığımız bir tool. Günümüzde bir sürü konuda belki açık kaynak çözümler de var ama MathWorks ürünlerinin ticari olması ve uzun bir geçmiş olması özellikle nümerik olarak onları çok robust, dayanıklı yapıyor. O yüzden özellikle verinin analizi ve onboard gömülecek yazılımların offboard'daki tasarımında çok efektif bir şekilde kullanabiliyoruz. Yani güvenilir sonuçlar alabiliyoruz diyebilirim.
Az önce bahsettiniz ama biraz daha detaylandırırsak bu ürünlerin size sağladığı en önemli avantajlar neler oldu?
En önemlisi dediğim gibi aslında sonuçta seri üretime gideceği için biraz daha güvenceye ihtiyaç duyuyorsunuz kullandığınız tool'larda. MATLAB Simulink tool'ları da zaten genel olarak certified tool'lar ve numerical olarak computational science anlamında da köklü ekiplerce geliştirilmiş tool'lar. Core ekiplerini kastediyorum. Bu yüzden onları nümerik olarak güvenilir buluyoruz. Çünkü bazı açık kaynak kütüphanelerle tasarım analizler yapabiliyoruz. Sonuçlar bazen istendiği gibi olmayabiliyor. Değil mi? Yani güvence diye söyleyebilirim ve uzun süredir var olan tool'lar olmasından kaynaklı olarak da aslında sektördeki ihtiyaçları anlayıp ona göre güzel bir evrim geçirmiş tool'lar genel olarak.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Mert Bey.